Kalp Yarası yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Baha tutuklansın ve Ayşe ile Ferit bir daha hiç ayrılmasın diyenler videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde Ayşe konağı terk edecek ancak Antakya'dan gidemeyecektir. Çünkü Ferit çok üzdüğünü farkında ve kendini onu affettirmek için her şeyi yapacaktır. Ayrıca Ayşe Baha'ya çok öfkelenecek ve her şeyin hesabını ondan soracaktır. Yine hayal kırıklığı yaşadığını zannedip büyük bir aşk acısı çekecektir. Diğer yandan Hande bu olanlardan dolayı çok sevinecek ve yine Ferit'in peşine düşecektir. Ancak Ferit hiçbir şekilde Hande'ye yüz vermeyecek. Yakında Hande'nin Baha'yla olan işbirliğin, işbirliğinden de öğrenecek. Ayrıca Yaman'ın Hande takıntısı yüzünden Betül'le arası bozulacak ve Betül Yaman'ı terk edecektir arkadaşlar. Şimdilik analiz videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.